Evet, yeni bir videoda karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ee, saman nakliyatı yapacağız. Bir ufak bir çay molası verdik arkadaşlar. Arkadaşlar ee, ufak bir çay molası verdik. Sizlerden ricam bu videonun devamı için yorumlara artı bir yazın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Evet, çayımızı iç, kahve, çayımızı içtikten sonra yola koyalım. Bugün arkadaşlar ee, biliyorsunuz ki ee, etiket Tofaş'a kamyon geldi. Kamyon özelliğini kullanacağız. Saman, samanları yükleyelim. Bizim köyden ee, köyden şey istemişler, saman istemişler. Samanları götüreceğim. Eğer ki videoda yani sesi kısayken size ee, gösteri çubuğu gel, gel, geldiyse kusura bakmayın, elimde olan bir şey değil yani. Arkadaşlar evet, video girişine yavaştan yapalım. Arkadaşlar sizden ricam yayını beğenip paylaşabilir, şey videoyu beğenip paylaşabilir miyiz? Yayın diyorum ya. <laughs> Yayın ne diyorum arkadaşlar? Yayın daha önceden yayın yapıyorduk. Aklımda artık yayında kalmış benim, kusura bakmayın. Arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olup videoyu beğenip paylaşabilir miyiz? Yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. TikTok kanalıma da Gaming T V olarak ee, yayınlar yapıyorduk normalde. Yayın yapıyorduk. Oraya takip ederek oraya bir kahve yapabilir miyiz arkadaşlar? Sizlerden ricam ayrıyetten ee, bu videolara daha sık gelmesi için yorumlarda bu videonun devamı için artı bir koymayı unutmayın. Ee, ayrıyetten de TikTok kanalım için bir duyuru yapacağım. Ufak bir kısa bir duyuru. TikTok kanalım iki bin yirmi, e, on iki Ocak iki bin yirmi altıya kadar e, yayın yapma erişim yasağına uğradı. Çünkü bazı nedenlerden dolayı e, o tarihe kadar yayınlara ve videolara YouTube kanalımdan devam edeceğim. Sizlerden ricam e, desteklerinizi bekliyorum. Oo, bakın yol nasıl şey sekiyor. Yol şey ya, engebeli ya, sekiyor bakın, daha, daha yol sonuçta. E, ayrıyetten bu videonun, yani bu tür bu, bu tür oyunların canlı yayını gelmesi için e, yorumlara ayrıyetten de hem artı bir hem de e, artı bir şey için yazın. Bu tür oyun, e, oyunların videosu gelmesi için artı bir. Bu tür oyunların canlı yayını gelmesi istiyorsanız artı iki yazın. Ya da artı iki yazmak yerine canlı yayın yazın. Canlı yayın. Bu tür videoların canlı yayın olması için canlı yayın yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Yorumlara kendinizi belirtin.
Biraz heyecanlıyım arkadaşlar çünkü uzun zamandır video yapmıyorum yayınlara. Yani hep YouTube'da video yaptığımız için normalde bir aralar yapıyorduk işte o işleri. Artık saldık gibiydi. Hani en son videom bayağı bir birkaç ay önce attığımda e, TikTok'ta yayınlara başlamıştık arkadaşlar. İşte dediğim gibi eşim eşya yedik. iki bin yirmi altı yılında on iki Ocak ayında Ocağın on ikisinde yayın açabiliriz en son ancak hani. Neyse arkadaşlar, o tarihe kadar yayın açamayacağız. Sizlerden ricam artık destek olmanızı bekliyorum. Artık keşfete düşelim yani, yükselelim çünkü ee, buradan sözüm meclisten dışarı bazı içerik üreticileri, yani isim vermek istemiyorum, hani hep edit atıyorlar, boş boş yani edit atıyorlar. Adamların yani videosu binlerce izleniyor yani. Bizim yani bu kendimize özgün, kendi ben dışarıda neysem arkadaşlar videoda da oyum yani. Ben size açık açık söyleyeyim yani. Ben dışarıda neysem videoda öyleyim, videoda da öyleyim, yayında da öyleyim yani. Bu videolar işi, bu tür içerik üreticileri, emek, emek verilen içerik, içerikler izlenip beğenilmiyor ama gidip de işte saçma sapan videolar, içerikler beğeniliyor. Bunu kimse üzerine almasın. Ben böyle rastgele konuşayım arkadaşlar. Yani kimse üzerine almasın. Sizlerden ricam yani desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. TikTok ve YouTube Gaming T V. Acele ettiğim için böyle söylüyorum. Normalde hani güzel. O yüzden bu da bu arada online oyunda online özelliği var. Oyunda online oynayabiliyorsunuz. E, canlı yayın yapalım derseniz de canlı yayınlarda çoklu oyuncu gireceğiz. Çoklu oyuncu oynayacağız yani böyle arka arkaya peş peşe sevkiyat yapacağız. Tomruk sevkiyatı mesela. Acele ettim ben şimdi, çok hızlı gidiyorum ya bu yollarda. Bu yollarda normal, normalde bu yollarda yavaş gidilir yani. Çünkü virajlı hem engebeli yani. Asfalt olmasına rağmen daha iyi olduğu için engebeli. Yani bu oyunun fizi-, fiziğinin güzel olduğunu açıklıyor yani. Neden açıklıyor? Düz, dümdüz yol olsa hiçbir anlamı kalmaz mesela yani. Böyle engebeli sek-, sekmeli olsa çok iyi olur yani. Bunun gibi mesela. Acele etmemin sebebi de bir dahaki videonun Farming Simulator videosu olması yani arkadaşlar. Farming Simulator videosu çekeceğiz bir dahaki videoya. O videoyu da hazırlayacağım yani daha sonra daha. Baba yorgun.
Oyunda araba da var bu arada arkadaşlar. Araba zaten normalde de vardı araba. Umarım bu video keşfete düşer, yükseliriz. Şu an tek dileğim bu. Yavaşlayalım yavaştan. Normalde arkamızda odun olsaydı o kadar hızlı gitmezdik yani. Neden gitmezsek duramazdık yani. Tomruk olsaydı. Arkamızda saman olduğu için saman hafif ya. Yani odun kadar ağır değil ya, ondan oluyor yani böyle gidiyoruz. Arkadaşlar bu konuda benden size gelsin. Konu da güzelmiş ha.
Böyle bitirdik. Şöyle daha iyi görüntüymüş. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Bakın şu ayağa kalk. Görüyor musunuz? Aya ay ayağımı görüyor musunuz ayağımı? Bak. Bak sağda sol, solda sağda. Oraya özellikle özelliklemiş bak. Ay şunu hasta oldum ya. Kalkış şey var ya. Bak. Bak bak güzel. Bu kadar olsun arkadaşlar videomuzda. Videomuzda bu kadar olsun. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Tırımız böyle arkadaşlar. yirmi beş yirmi Ford Cargo. Şöyle oturalım, kapanışta bir çay içelim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Ufak bir tanıtım videosu gibi düşünün bunu, bir nakliyat gibi düşünün. Arada böyle nakliyat videoları gelecek. Sizlerden ricam videoyu beğenip paylaşın, yorum yapın arkadaşlar. Ayrıca bu videonun böyle bir videolara gelmesini istiyorsanız nakliyat videoları yorumlara artı bir yazın. E, ayrıca de bu videonun bu hatta bu tarz oyunların böyle yayınlarının gelmesi istiyorsanız canlı yayın yazmanız yeterli yorumlara. Ayrıca TikTok kanalım e, olan Gaming T V diye takip ederek e, oradan destek olabilirsiniz. Orada yayınlara iki bin yirmi altı yılının Ocak ayının on ikinci, on ikisinde başlayacağız bu arada. on iki Ocak iki bin yirmi altıda başlayacağız orada yayınlara. O zamana kadar buradan devam edeceğiz yayınlara, videolara. Sizlerden destek istiyorum yani bu kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Arkadaşlar Şu manzaraya özel sizden destek istiyorum. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.